Kanki artık kendimize çeki düzen vermeliyiz ya. Baksana mal gibi ortalıkta geziyoruz.
Evet ya. Oğlum inceciyiz la, inceciyiz la.
Harbi ya, biz spora gitmemiz falan lazım.
Aynen.
Bence her sabah kalkıp bir koşu yapmalıyız. Artık spora gitmeliyiz.
Aynen, 16 kilometre.
Adam akıllı, evet, adam akıllı bir işte çalışıp para kazanmalıyız.
Yani şuradan. Şurada restoran açık var, oraya gidelim.
Tamam kanki, sonrasında daha iyi bir iş buluruz zaten. Biraz da Türkçe öğrenmemiz lazım.
Yani kendimiz <laughs> Evet.
Biraz daha <laughs> Türkçe öyle. Tam o zaman yarın sabah 6'da koşuya çıkıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Tamam kanki, hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.
Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Anana selam söyle.
Sen de söyle.
ADEM, ADEM çık dışarı, sağ kulağına soktum.
Ne o ses ya?
Hadi lan.
Ya ne oluyor oğlum ya?
Alo.
Kim lan o bağıran?
Hadi gel gel.
Ya ne var lan?
Alo.
Sabah sabah sabahın altında.
Oğlum hadi 6'da yürüyüş yapacaktık.
Ya sikerim yürüyüşünü ya. Git yat zıbar. Allah.
Lan gelsin, hani sözleştik.
Ya sikerim sözünü, boş ver ya. Yat zıbar ya. Ben de yatacağım.
Allah Allah.
<sighs>